Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda ek tercih, yani ek yerleştirmelerden bahsedeceğim. Ek tercihi kimler yapabilir, kimler yapamaz? Ek tercihte puan mı önemlidir? Puanından yüksek yerleri yazabilir miyim? Ek tercih tarihleri ne zamandır ve nasıl yapılmaktadır? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle ek tercihi sadece ama sadece yerleşemeyen adaylar yapmaktadır. Yani tercih yapıp yerleşemeyenler ya da hiç tercih yapmayan adaylar ek tercih yapabilmektedir. Yerleşip bölümümü beğenmedim ya da bölümümü değiştirmek istiyorum diye durum söz konusu değildir. Yerleşen adaylar ek tercih yapmazlar. Kısaca yerleşemeyen adaylar ek tercih yapabileceklerdir. Ek tercihler tercih edilmediği için dolmayan yerlere ya da yerleşip kayıt yaptırmayan adaylardan boşalan yerlere yapılmaktadır. Ek tercih için ekstra bölüm ya da ekstra kontenjan açılmamaktadır. Ek tercihlerde en önemli olan puandır arkadaşlar. Fakat tercih yaparkenki baktığınız puanlar değildir. 2021 taban puanlarını unutun. Yerleştirme sonuçları açıklandıktan sonra oluşan 2022 taban puanlarına göre tercih yapacaksınız. Zaten kılavuzda da yazacak. Ek tercihlerde iki farklı bölüm göreceğiz arkadaşlar. Birincisi tercih edilmediği için dolmayan ve dolmadığı için de taban puanı oluşmayan yerlerdir. Bu yerleri o puan türünde puanı olan herkes yazabilmektedir. Yani kısaca taban puanı şartı aranmaz. İkincisi ve en önemlisi ise karşısında taban puanı yazan bölümlerdir. Bu bölümleri sadece puanı tutan adaylar yazmaktadır. Küsurat bile önemlidir. Mesela sizin puanınız 300, o bölümün puanı 300.001 olsun. Maalesef tercih edemezsiniz. Taban puanını sağlamanız gerekmektedir. Burada şunu da hatırlatalım arkadaşlar. Bu kural, yani puanından yüksek yerleri yazamama kuralı hem TYT hem de AYT, yani hem ön lisans hem de lisans için geçerlidir. Bunu da hatırlatalım. Son olarak ek tercih tarihlerinden bahsedelim. Ek tercihlerin başlayabilmesi için üniversite kayıtlarının sona ermesi gerekmektedir. Üniversite kayıtları da 26 Ağustos'ta sona erecektir. Yani ek tercihler 26 Ağustos'tan önce başlayamaz. Çünkü kayıtlardan sonra dolmayan yerler ve yerleşip kayıt yaptırmayan adaylardan boşalan yerler YÖK'e bildirilmektedir. Bunun için de bir hafta 10 günlük süreç gerekmektedir. Yani Eylül'ün ikinci haftası ek tercihler başlayabilir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.